Ne yapmalıyız? Toprağın sağlığını artırabilmemiz için bu organik madde miktarını artırarak tabii ki doğal olarak biyoçeşitliliği de artırmış oluyoruz. Bunu artırmamız ve artırdıktan sonra da o artırdığımız seviyede tutmamız çok önemli. Toprağın sürdürülebilir ve uzun süreli yaşayabilmesi açısından, canlılığını dik tutmamız açısından erozyondan korumamız gerekiyor. Organik karbon miktarını artırmamız ve o seviyede tutmamız gerekiyor. Bizim toprağımıza önem vermemiz gerekiyor. Şunu unutmayın ki toprak içerisinde çok büyük bir canlı ekosistem yaşatıyor ve biz o canlılığı eğer sonlandırırsak topraktan artık biz hiçbir şey bekleyemeyiz. Toprağımızı karbon miktarını yükselterek, erozyondan koruyarak, canlılığını çeşitlendirerek korumak durumundayız. Bu amaçla bizim korumalı tarım alanlarına, tarım uygulamalarına geçmemiz gerekiyor.